Selamlar herkese. Bugün ekşi mayalı pizza yapıyoruz. Pizzanın içinde neler var hemen bir bakalım. yüz gram ekşi maya, üç yüz yirmi beş gram su, beş yüz gram beyaz un, on gram tuz, on gram da zeytinyağı kullanacağız. Hemen isterseniz başlayalım. üç yüz yirmi beş gram suyumuzu kazanımızın içine atıyoruz. Ve sonra mayamızı koyuyoruz. Biraz ıslatalım. Unumuzu döküyorum. Zeytinyağını da biraz koyacağım. Hepsini koymuyorum. Ve tuzumuzu ekledik. Makineyi çalıştırıyorum şimdi mikseri. Ekşi mayalı pizza hamurumuz oldu. Şimdi hemen kutuya alalım. İlk önce küçük bir kaseye su koyduk. Ellerimizi bir güzel ıslattık. Hamur yapışmaması için. Kancasından hamuru kurtarıyoruz. Çıkartıyorum. Tekrar elimi ıslattım. Şimdi ah, bunu da ıslatalım. Hafifçe. Şöyle her yanına ulaşsın su. Ve dökelim. Hamuru içine alıyorum. Evet. Üstünü kapatıyorum. Yarım saat sonra katlamaya başlıyorum hamuru. Yarım saat bekledik ve ilk katlamayı yapıyoruz. Ellerimizi tekrar ıslatıyorum. Hamuru ilk buradan alıyorum. Dört taraftan katlayacağız. İlk buradan aldım. Sonra ters çevirdim. Alta götürdüm. Elimi biraz daha ıslatıyorum. İçe doğru katladım. Ve şimdi tam tersi. Biraz uzatıyorum. Evet. Hamuru katladım ve ilk katlama bitti.
Ekşi mayalı pizza hamurumuz oldu. İlk etapta yayma yapacağız. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Hemen başlayalım. Şöyle hamuru göstereyim. dört kez katladıktan sonra gayet güzel olgunlaştı. Tezgahımız temiz. Ters çeviriyorum. Ve düşmesini bekliyorum hamurun. Düşüyor. Ve düştü. Şimdi hamuru bir kiloluk hamur elde ettik. Yaklaşık iki yüz elli gram şeklinde keseceğim. Tartımızı açalım. Elimi ıslatıyorum. Biraz daha. Böyle bırakıyorum. Yaklaşık hepsinden top, toplamda dört tane hamur elde edeceğim. dört tane pizza demek bu da. Biraz daha küçük oldu, sorun değil. Ve ilk bundan başlıyorum. Hamuru yuvarlak bir şekilde çeviriyorum. Ama biraz da kendi içine doğru. Şöyle kenara alıyorum. Elimi tekrar ıslattım. Burayı da ıslatıyorum. Aldım. Üstü pürüzsüz olana kadar çok da sıkıştırmadan hamurlara şeklimizi verdik. Şimdi saklama kutumuzu ilk önce zeytinyağına şöyle bir gezdireceğiz. Çok fazla kullanmamıza gerek yok. Hafif ve her tarafına yaydırıyorum. Çünkü bu kutunun içine bütün hamurları koyacağız. İçine bırakıyorum. Evet. Kapağını kapatıyorum ve bunların hepsi buzdolabına gidiyor. Yaklaşık üç gün ya da iki gün. İsterseniz bir günde bekletebilirsiniz ama ne kadar uzun beklerse o kadar güzel bir pizza yapacaksınız.
Pizza hamurlarımız oldu. Tam üç gün bekledikten sonra işte bu haldeler. Şimdi fırın taşından bahsetmek isterim. Pizzayı açmadan önce tezgah üzerinde fırında fırın taşımızı yaklaşık yarım saat ya da kırk beş dakika ısıtmamız gerekiyor. Bunun sebebi de gevrek ve çıtır bir pizza elde etmek için. Aynı zamanda bir kürek gerekiyor, bir de yağlı kağıt gerekiyor. Tabii ki tüm malzemeler. İsterseniz artık pizzamızı yavaş yavaş açalım. Tezgahı ilk etapta unluyorum. Ve pizzamızı alıyoruz. Ve yavaş yavaş kenarlara doğru ittirerek ama çok dipten değil, yavaş yavaş açmaya başlıyorum. Çok küçük hareketlerle ilerlemeli. Biraz şöyle yapabiliriz. Biraz daha unlayalım. Yavaş yavaş açacağım. Biraz açıyorum. Havaya falan atmayacağım. Şimdi yağlı kağıdımı fırın küreğimin üzerine koyuyorum. Yine açarak domates sosumu alıyorum. Yaklaşık yaydırıyorum. Ve mozzarella peynirini bolca veriyorum. Biraz da mantar. Ve şimdi fırına gidiyor.
Şimdi diğerini de yapalım. Tekrar unluyorum. Hamurumu alıyorum. Yavaşça. Biraz yapışmış ama sorun değil. Biraz düzelttim. Tekrar üzerine unluyorum. Elimi de unluyorum. Yavaş yavaş açmaya başlıyorum. Biraz daha açıyorum. Kenarlar kalın kalacak. Ortalar ince. Şimdi açarak koyacağım. Baloncuğu gördünüz mü? Tekrar domates sos. Bolca. Şimdi pizzaları fırına veriyoruz ve pişince tekrar görüşüyoruz. Ekşi mayalı pizzalarımız pişti. Yaklaşık fırında on dakika on beş dakika kadar pişirdik. Şimdi de keselim. Şöyle. Ekşi mayalı pizzalarımız gayet lezzetli oldu. Umarım siz de bunu deneyimleyebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.